Aha. Baba baba. Hazırlanıyor bizi saldıracaklar.
Camları kaldır. Vallahi boynunda şey var camları kaldır.
Çengel var boynunda şey der. Arabayı çizer arabaya vurursa.
Kapatayım mı? Kaldır kaldır.
Hey!
Yavaş geçsin.
Bak bak. Çocuğa diyor kendisi de ipe basmış. Arkadaş sahi diyorum ya ya yok ya. İpe basmış.
Hüseyin abi aşağı.
Aziz abi önceki mi yüksek oldu bu mu sence?
Bu yüksek oldu galiba.
Bu daha düzgün görünüyor ama.
Düz, evet.
Bu düzgün.
O da acemiler yükledi diyor sözde.
Ha, Ne acemisi lan denk yani ellemeyecek ne var var. Göz var nizam var kenarları biraz ortayı da doldurdum sen de iyiyim.
Kendin dedin. Yok kendin dedin acemi yükledi. Bu daha düzgün diyor ya.
Yılların tecrübesi Aziz abi geldi de öyle kurtardınız.
Kaç sene oldu ya?
Bana dırgan tak da yine in.
He, kaç sene neyse ne
İnme şekli böyleymiş.
Sakın aç attım falan deme takla makla atarak. He, düzgün inme şekli öyleymiş.
Yok daha neler bu yaş.
Şener Şen'i seyretmemiş mi?
Herkes birer tane bir şey alsın.